Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlere Etsy'de sattığım dijital e-kitapları nasıl yaptığımı göstereceğim. Öncelikle dijital e-kitap oluştururken herhangi bir sermayeye ihtiyaç duymuyoruz. Burada istediğimiz gibi e-kitapları ücretsiz bir şekilde oluşturabiliyoruz. Burada dikkat etmenizi istediğim bir konu var. Yapacağınız e-kitabı kimler alacak? Yani bizim bu yaptığımız dijital varlığı kimler alacak? Hedef kitlemiz ki bu soruya cevap vermeniz gerekiyor. Yani yapacağımız ürünler kimleri ilgilendiriyor? Bizim yaptığımız dijital e-kitaplar şu mantıkta oluyor. Ortada bir problem varsa bu problemi çözebilecek bir dijital varlık oluşturuyoruz. Bizim burada yapacağımız ürünler bir sorunu çözen ürünler oluyor. Örnek veriyorum, ilişkisi iyi olmayan çiftler için bir e-kitap hazırlamak gibi. Burada bir problem var. İlişki iyi gitmiyor. Bu problemi çözecek bilgileri biz bu kitap içerisine aktarıyoruz. Burada da insanlar bir duygusal dönüm noktasında olduğu için bu ürünleri alıyorlar. Yani bu ürünlere ihtiyaçları var ve almak istiyorlar. Yapacağınız ürünlerde bu mantıkta ilerlerseniz kesinlikle ürününüz çok satacak. Şimdi birlikte dijital e-kitapları inceliyor olacağız. Ardından da nasıl yapıldığını sizlere gösteriyor olacağım. Bu videoyu atlamadan izlemenizi sizlere tavsiye ederim. Çünkü video içerisinde çok önemli bilgiler olacak. Şimdi arkadaşlar burada farklı alanlarda e-kitaplar buldum. Bu kitapları birlikte inceleyelim. Örneğin bu mağaza pasta tarifleri, kurabiye tarifleri veriyor. Bu mağazanın gelirine baktığımızda ayda 4000 dolarlık satış yapıyor. Bakın burada da en çok sattığı ürünü görüyoruz. Burada yaptığı şey şu. Kitap içeriğinde bu ürünleri nasıl yaptığını gösteriyor. Ürünü 4 dolara satıyor. Satışların büyük bir çoğunluğu da buradaki üründen geliyor. Sattığınız ürünler dijital ürün olduğu için buradaki yazdığınız tutarın kesintiler çıktıktan sonra tamamı size kalıyor. E-kitap içerisinde ürünü nasıl yaptığı, hangi malzemeleri kullandığı gibi bilgileri aktarıyor. Şimdi diğer bir ürünümüze bakalım. Bu ürün de aslında bir e-kitap. Burada da bu örgü ürününü nasıl yaptığını gösteriyor. Hemen bu mağazanın da bir gelirine bakalım. Buradaki örgü tarifleriyle ayda 500.000 TL'den fazla kazanıyor Türk lirası olarak. Arkadaşlar dijital ürünlerde bir sınır yoktur. Bunun gibi istediğiniz kadar mağaza açabiliyor, istediğiniz kadar ürün üretebiliyorsunuz. Sizi zora sokan bir durum yoktur. Bir sermaye bağlamıyorsunuz veya bir gideriniz olmuyor. Bunun gibi birden fazla mağaza açarak gelirinizi çok üst seviyelere taşıyabiliyorsunuz. Bundan dolayı bir dijital mağazaya sahip olmak en mantıklısı. Mağazada en çok sattığı ürün bu ürün 7 dolara satıyor. Son 24 saatte de 10 kişi bu ürünü satın almış. Hani kabaca bir hesap yaparsak 7 dolardan 10 kişi satın almış. Bu da yaklaşık 2000 TL ve üzerine denk geliyor. Sadece tek bir ürün günde 2000 TL kar bırakıyor. Bunun gibi istediğiniz kadar ürün üretebilirsiniz arkadaşlar. Dijital ürünlerde bir limit yoktur. Sermayesi olmayan kişilerin genelde dijital ürünler yapması çok daha mantıklı oluyor. Veya bir pasif gelir yaratan bir mağaza oluşturmak istiyorsanız bu şekilde dijital ürünler yapabilirsiniz. Yani Türkiye'de yaptığınız bir e-kitabı 10-20 TL'ye satmak yerine Etsy'de bu şekilde çok daha yüksek fiyatlara dolarla ücretlendirerek bu şekilde satabiliyorsunuz. Kısa bir bilgilendirme için videoyu bölüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Çünkü YouTube algoritması şöyle çalışıyor. Siz bu videoyu beğendiğinizde sizin karşınıza kendinizi geliştirecek videolar önermeye başlıyor. Yani boş videolar önermek yerine bu şekilde sizi geliştirecek videolar önermeye başlıyor. Bundan dolayı videoyu beğenebilirsiniz. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu incelediğimiz kitap manifestle alakalı bir kitap. Manifest, olumlama, insanlar son zamanlarda bayağı ilgi gösteriyor. Şuna da değineyim, yani boş boş manifest yapıp bir şey beklemeyin. Çaba göstermezseniz manifestin bir anlamı olmaz. Kim yasası vesaire bu konularla ilgili bir e-kitap yazmış. Bununla alakalı bilgiler yer alıyor. Buradaki kitapları oluşturmak bizim için çok basit.
Canva'da bir PDF dosya içerisinde bilgileri aktarabiliyoruz. Yani yapımı çok zor değil e-kitapların. Diğer e-kitaba geldiğimizde de kendini mutlu hissetmekle alakalı bir kitap yapılmış. Şimdi genelde insanların kötü ruh halleri olabiliyor, depresif halleri olabiliyor. Yani bu sadece Türkiye'de değil, tüm dünya için geçerli. Burada dikkat ettiyseniz bir hedef kitleye yoğunlaşıyoruz. Burada mesela bu ürün için mutlu olmak isteyen insanlar için yapılan bir ürün. Mesela burada ürünleriniz için sosyal medyayı da aktif olarak kullanırsanız insanların karşısına çok kolay bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Burada ürünlerinizin pazarlamasını sosyal medyayla destekleyebilirsiniz. Evet, Etsy'nin içerisinde hazır bir trafik var ama sosyal medyadan gelen kullanıcılar da emin olun çok fazla olacaktır. Çünkü biz bunları yapıyoruz. Bu yaptığınız ürünler için de sosyal medya hesabı açmak çok mantıklı olacaktır. Yaptığınız ürünler için de bir sosyal medya hesabı açmanız gerekiyor. Burada diğer ürüne geldiğimizde kas kazanma, egzersiz için bir kitap yazılmış. Bu üründe sporcuları, spor yapmak isteyen kişilere hedef alıyor. Burada benim size söylemek istediğim şey şu: kendinize bir alan belirleyin ve bu alan üzerinde ürünler yapın. Bir alan üzerinde çok farklı çeşitli kitaplar yapabilirsiniz. Şimdi mesela buradaki üründen örnek vereyim. Bunun diğer bir versiyonu hareketsiz insanlar için ısınma egzersizleri olabilir. Yani ürünlerinizin çeşitliliğini çoğaltabilirsiniz. Bir şeye dikkat ettiyseniz burada ürünlerin kapak görselleri çok ilgi çekici değil. Burada bizim kapak görsellerinde insanlarda merak uyandırması gerekiyor. Şimdi diğer bir ürüne geldiğimizde bu ürün de e-kitap. Burada da örgü yapmayı öğretiyoruz. Bu üründe de aslında Türkler için çok büyük bir potansiyel var. Neredeyse çoğu kadın buradaki örgü ürünlerini yapmasını biliyordur diye tahmin ediyorum. Burada da buradaki kazakların, hırkaların nasıl yapıldığını gösteriyoruz. Burada kendi ürünlerini, kendi örgülerini yapmak isteyen kişiler için bir kitap hazırlıyoruz. Burada da kendi ürünlerini, kendi kıyafetlerini yapmak isteyen kişileri hedef alıyor. Buradaki e-kitapta da bütün olmakla alakalı bir kitap yazılmış. Fiziksel, zihinsel ve ruhsal olarak bir bütün olması için insanlara kitap hazırlamış. Bu ürün de kişisel gelişim için bir kitap olarak değerlendirilebilir. Buradaki ürünlerin fiyatları sizi yanıltmasın arkadaşlar. Çok daha yüksek fiyatlara satabiliyorsunuz. Buradaki satıcılar yeni başladığı için ürün fiyatlarını çok dibe çekiyor. Bu da aslında çok büyük bir hata. Yeni kullanıcılar bu hataya çok düşüyor. Eğer kendi kitlenizi oluşturursanız buradaki kitlenize çok daha yüksek fiyatlara ürün satabiliyorsunuz. Bundan dolayı sosyal medya yapmanız gerekiyor. Eğer yeni başlıyorsanız ve hızlı bir şekilde Etsy pazar yerinde yükselmek istiyorsanız Sıfırdan Zirveye kurs programımıza katılabilirsiniz. Kurs içeriğinde 5 saatten fazla video eğitim içeriği, ek PDF'ler ve mağazanızı geliştirecek birçok eklenti mevcut. Ayrıca bizimle 7/24 iletişimde kalabiliyor ve bir Discord grubumuza dahil olabiliyorsunuz. YT50 indirim kodunu kullanarak kurs programına indirimli bir şekilde katılım sağlayabilir, hızlıca Etsy'ye başlayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi burada yapay zekadan destek alabiliriz. Genelde biz ChatGPT kullanıyoruz. Şuna değinmek istiyorum. E-kitap yapacağınız alan bilgili olduğunuz bir alansa bunu kendiniz de yazabilirsiniz. Burada yapay zekayı nasıl kullanabilirsiniz? İşinizde nasıl katkı sağlayacak bir şekilde kullanabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Benim yapacağım ürün iyi hissetmek haliyle alakalı bir ürün yapacağım. Şimdi burada ChatGPT'ye iyi hissetmekle alakalı bir e-kitap oluştur diye bir komut veriyorum. Genelde kullanıcılar ChatGPT'nin yetersiz olduğunu düşünüyor. Aslında yetersiz değil, kullanmayı bilmiyorsunuz. Burada amacımıza hizmet edecek bir şekilde kullanmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada bizlere ilk olarak başlıklar verdi. Yani kitabı tamamen yazmadı. Bölüm bir giriş yazıyor. Duygusal ve zihinsel refahın önemi diye bir başlık atılmış. Ben bunu kopyalıyorum. Burada duygusal ve zihinsel refahın önemi nedir diye bir soru soruyorum ChatGPT'ye. Bu alanı daha derinleştiriyor. Başlıkla alakalı bütün bilgileri bu şekilde sıraladı. Buradaki bilgileri şimdi kitabımıza aktaracağız. Burada da Canva'dan destek alıyoruz. Buradan tasarım oluştur diyorum ve buraya A4 yazıyorum. Yapacağınız kitapları A4 boyutunda yapın arkadaşlar. Burada bazı e-kitap yapacak olan arkadaşlar bana şey soruyor. Kitabım kaç sayfa olmalı? Belli bir sınırı var mı bunun? Hayır, yoktur arkadaşlar. İstediğiniz kadar sayfa yapabilirsiniz. Sayfa yoğunluğundan çok sizin verdiğiniz bilgilere önem veriyor. Ama burada gözü doyurması açısından 30 sayfa ve fazla yapmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Şimdi burada yapacağımız kitabın içeriğinin göze güzel gelmesi gerekiyor. Okuyucu okurken sıkılmaması gerekiyor. Burada da biz grafiklerle ve fotoğraflarla kitap içeriğimizi destekliyor olacağız. Buradaki gördüğünüz bileşenler kısmında şekiller ekleyebiliriz, görseller ekleyebiliriz. Yapacağınız ürünle alakalı şeyler ekleyebilirsiniz. Sporla alakalı bir e-kitap yazıyorsanız ve spor yazıp görseller diyorum. Bu şekilde bileşenleri ekleyerek kitap içeriğini zenginleştirebilirsiniz. Şimdi ben burada kendi yaptığımız e-kitap şablonunu kullanacağım. Buradan şablonu düzenle diyorum. Burada gördüğünüz gibi kendi yaptığınız ürüne göre özelleştirme yapabiliyorsunuz. Burada içindekiler kısmını oluşturabiliyorsunuz. Buradaki yazıları da düzenleyebiliyorsunuz. Tamamen özelleştirilebilir bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Açıklamada bulunan linkten bu e-kitap şablonuna da ulaşabilirsiniz. Burada ChatGPT'ye yazdırdığımız kitap içeriğimizi Canva'ya aktarıyorum. Buradaki yazıyı İngilizceye çevirmemiz gerekecek. Burada da DeepL sayesinde Türkçeden İngilizceye yazım hatası olmadan çeviri yapabiliyoruz. Burada bizim ürünümüzü yabancı kişiler alacağı için Türkçeden İngilizceye çevirmemiz gerekecek. Türkçeden İngilizceye içeriğimizi kolay bir şekilde çeviriyor olacağız. Çevirmek istediğim yazıyı buraya aktarıyorum. Burada gördüğünüz gibi bölümleri bu şekilde doldurabiliyoruz. Burada biz alıcılarla daha samimiyet kurmak adına bu şekilde hakkımda kısmı da oluşturduk. Bu şekilde e-kitaplarınıza hakkımda kısmını da ekleyebilirsiniz. Burada yaptığımız ürünle alakalı fotoğrafları da Canva'daki bileşenler kısmında fotoğraflar alanında bulabiliyoruz. Burada aratmak istediğim, bulmak istediğim fotoğrafı yazıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir sürü fotoğraf seçeneği çıkıyor. Eğer ki e-kitap şablonunuzu kendiniz oluşturmak istiyorsanız buradaki şekilleri, bileşenleri kullanarak göze hitap edecek bir tasarım oluşturabilirsiniz. Yani kısaca biz burada ChatGPT'den, yapay zekadan aldığımız bilgileri Canva'da yaptığımız e-kitap şablonumuza aktarıyoruz. Burada düzenlemesini yapıp dosyaları standart PDF olarak indiriyoruz. Ürünümüz tamamlanmış oluyor. Ürünümüzü indirdikten sonra ürünümüzün listelenmesi ve pazarlaması kalıyor. Ürünümüzü Etsy'de listeledikten sonra ürünümüzle alakalı, yaptığımız ürünlerle alakalı bir sosyal medya hesabı açıyoruz. Burada da ürünümüzle ilgili yabancı içerikler üreterek yabancı kullanıcıların karşısına çıkıyoruz ve bu şekilde bir kitle ediniyoruz. Buradan da Etsy mağazamıza yönlendirme yapıyoruz. İşlemler tamamen bu şekilde. Gördüğünüz gibi cebimizden herhangi bir para çıkmadı veya ekstra bir ücret ödemedik. Sıfır sermaye bir şekilde e-kitabımızı sıfırdan oluşturduk. Bu şekilde ürünlerimizi de Etsy'de dolar olarak listeleme yapabiliyoruz. Umarım bu içerik sizler için faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.